Yıllardır televizyon ekranlarında izlediğimiz gazeteci Mesut Yar, Sözcü TV'de sunduğu programın canlı yayınında gazeteciliği bıraktığını ve Datça Belediye Başkan aday adayı olduğunu açıkladı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yıllardır ekranda sunduğu programlarla seyirciyi ekran başına toplayan gazeteci Mesut Yar, son olarak Sözcü TV'de karşımıza çıkmıştı. Sözcü TV'de Sabahın Sözcüsü isimli sabah programını sunan deneyimli gazeteci Mesut Yar, gazetecilik mesleğini bıraktığını duyurdu. Son kez seyirci karşısına çıkan Yar, canlı yayında açıklama yaptı. Var olduğunuz saate veda edebilmek veya konu olabilmek enteresan bir şeydi. Bu hakkı bana veren Sözcü TV'ye teşekkür ediyorum. Bundan önceki yerlerden görüşmek dileğiyle ayrılmıştım. Şimdi görüşeceğimize inandığım farklı bir mesleki ayrımdayım. Mesleğin 39. yılında bir karar vermem gerekiyordu. Hakikatin ve halkın tarafında olmak durumundaydım dedi. Yar, yıllarca eleştirdiğim, mesafemi koruduğum sistemin içinde olacağım. Mutlu toplum için mutlu birey kaçınılmaz bir son. Parçadan bütüne gitmeye çok alışık bir millet değiliz. Bütün bizim nereye yürüyeceğimize karar veriyor. Verdiğim kararda parçadan bütüne o mutluluğun oluşturulabileceğine inanıyorum ifadelerini kullandı. Datça Belediye Başkan aday adayı olduğu için mesleği bıraktığını söyleyen Yar, ayrılma nedenim çoğunuzu şaşırtacak ama 1900'lerin sonunda bir gazeteci olarak gittiğim, daha doğrusu bir arkeolog olarak gittiğim, belgeselini yaptığım Datça'yı 20 yılını Datça'da geçirmiş bir kardeşiniz olarak memleketin en uç köşelerinden bir tanesini mutlu etmeye gidiyorum sözleriyle canlı yayında Sözcü TV'ye veda etti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.